Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün T3 ARENA oynuyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim tuşuna açmayı unutmayın. Keyifli şeyler diliyorum şimdiden. Hadi bakalım, şimdi 10 saniye sonra savunmaya hazırlanacağız. Şimdi burayı koruyacağız. Yani şimdi şurada bir pussam mı, dalsam mı direkt? Şurada bir ama şey de yapmamız lazım. Koruma yapmamız lazım. Başla bakalım, başla başla. Geldi adamlar. Oğlum. Hayırdır oğlum? Abi mermi bitti, mermi bitti. Al şuradan hemen can. Dur. Dur, mermi bitti babalık. Dur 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 dur. Şimdi al şunu. Aa, canımız tammış lan. Abi bu niye bir şey hasar almıyor ya? Bir şey diyeyim, ben ona bayağı sıktım. Sersemletme işte beni ya. Nerede? Ölmüyor lan. Öyle şükür. Aa, çatıdan yukarıdan geliyor. Dur, dur, dur. İyi olan aldık. İyi, onu da aldık. Onu aldılar, tamam. Neredesiniz? Bu tuzak olabilir. Karşıdalar. Tamam. Bak, iyi gördüm onu. Evet, bu tank, yani tank derken bir şeyci gibi düşünebilirsiniz bunu. Destekçi, destek karakter bu zaten. Ha, mermi bitti, yapma. Tamam. Onu da aldık. Kaçma oğlum. Kaçıyor lan o da. Kaçma la. Aa, aldık, güzel. Gene gelmişler buraya bizimkiler. Oğlum dur ya. Bizim adama vuruyorum ya. Can veriyorum. Abi farklı bir karaktere geçelim. Ne alalım? Allah, şunu bir alalım bakalım.
Ayak sesine bak. Nasıl bir ayak sesi var? Uç bakalım. Mermi değiştirme şeyi çok iyi ya, efekti. Hoşuma gidiyor. Ha, şu arkada. Şimdi ben geldim. Sen bizden misin? Gel bakalım. Abi bu ne? Lan oğlum nasıl biri bile olmadı lan, adama gitmedi sıktıklarımdan. Bir tanesi bile işlemez mi lan? Lan mermisi çok hızlı bitiyor. Abi bizimkiler nerede? Ben anlamadım ki. Nerede bizim adamlar? Abi neredesiniz siz? Şimdi bu aracı durdurmamız lazım. Koş. Ha, oyun içinde mi değiştirebiliyoruz artık? Yok o değil, değil. Dur şimdi nerede? Bak. Oğlum durun lan. Oo, adamlar üçüncü, durun ya bir. Aa, bu ne? Ne oluyor? Dur şimdi ben o aracı durduracağım. Geriye ittireceğim o aracı. Burada biri var. Şu bulmuşken canı al. Ha, bunun arkasında burayı kırabiliyor muyuz? Yok. Şimdi oğlum bak şu tepede. Dur oğlum durun ya. Mercede'nin de şansı can veriyor. Abi beni nereden görüyorsun sen ya? Değiştir bunu al. Allah bir... Arkadaşlar oyunu uzun zamandan beri oynamıyorum. Birazcık elimin ısınması lazım. Kusura bakmayın o yüzden. Oyunu gerçekten uzun zamandan beri oynamıyorum. Oyuna daha dün başladım yani. Uzun bir aradan sonra. Abi dur dur. Aa. Oğlum ver canları. Geldi lan. Dur. Bak adam şurada ya. Oğlum bizim adam. Lan. Abi bizim adamlar nerede? Hepsi bir anda bana geliyor. Şimdi bu aracı kontrol noktasından geçirmememiz lazım. 3 dakika var. Ya normalde maç biterdi de şimdi bu aracı yüklü aracı yük noktasından geçirdik. Geçirmeseydik biterdi bence maç şimdi. Bir dakika şuradan gitsek. Baksana adam buradan ağrı ilerletiyor.
Hı, oğlum gelme lan. Manyak bu ya. Harbi diyorum manyak. Gel gel üstüne yürüyeceğim gel. Abi bunun canı nasıl bir anda arttı lan? Adamlar iki kişi geldi ya. Hepsi canı üstüme geldi. Ya abi. Gloria sen de bir git. Dur. Dur. Şu aracı bir geri çekelim biraz. Geri gitsin. Ayak sesleri var. Geliyorlar. Geldiler. Dur. Aracın arkasına birazcık saklanalım. Şurada. Abi nasıl vurulmuyor ya? Dur dur sıkma buraya. Bir adamın canı ha. Ölüm beyler, burada can var. Ben onu görürsem o da mantıken beni görür de. Benim canım yok ya. Abi öl öl öl. Yok bunun hasarı çok kötüymüş. Fark etmiyor. 10 defa karakter değiştirdim de arkadaşlar. Şimdi hepsini atlamaya çalışıyorum. Ben iyi zannediyordum onun hasarını. O kadar değilmiş. Bu ne? Bunun iki tane kolu var. Oo bak bu taramalı sıkıyormuş öyle. Oo bayağı iyi bir karaktermiş de ölmedi lan. Canı bir. Canı bir alırsınız. Canı bir. Bayağı iyi bir karaktermiş bu. Bir dakika şurada bir şey var. Heh, onu al. Dur adam tepede oğlum aşağı. Gel lan buraya. Hadi bakalım. Tamam şu aracı biraz geri çekin. Geri çekin şu aracı sokturmayalım biraz. Aracın önündeyim. Neredesiniz? Soldan gelen olabilir. Sola bir bakalım. Tamam. Şu an geçirmiyorlar.
Buradan gelebilir. Aynen buradan geldi. Tamam kazandırmadık. Geçirmedik adamlara. Güzel güzel. Gayet de güzel bir şey. Tabii de bizim MVP olmamıza imkan yok. Yine 5. 11 tane asist yokmuş zaten. 11 tane asist az değil ki. 940 tane 2 tane açarız herhalde. Aynen. Çalın bakalım. Ne verecek? Ödüllere gel. Parçacık mı bu? Güç çekirdeğiymiş. Bu ne? T cevhergi. 100 tane oldu. Şunu da açalım. 200 tane güç çekirdeği gene. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmakta. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.